Bir yıldır sektörde hizmet veren ve sekiz yıldır görüntülü sohbet sitesi işleten firmamıza görüntülü sohbet operatörleri tarafından en çok yöneltilen soru, görüntülü görüşme nasıl daha uzun sürdürülür, şeklindedir. Gerçi bu sorunun cevabını kanalımızdaki bir başka videoda vermeye çalışmıştık. Lakin ilgili videoda kıyafet mevzusuna çok değinmemiş, daha teknik konulardan bahsetmiştik. Bu videomuzda ise görüntülü görüşmede sürenin uzun tutulmasını belirleyici unsurlardan en önemlisi olan kıyafet konusunu ayrıntılı şekilde işleyeceğiz. Videomuz dahilinde görüntülü görüşme esnasında giyinmeniz gereken kıyafetten, takmanız gereken takılara, yapmanız gereken makyaj tarzından daha aklınıza gelen ya da gelmeyen birçok şeye değineceğiz. Hazırsanız başlayalım. Görüntülü görüşmede ne giyinmeli? Görüntülü görüşmenin süresini belirleyen en önemli unsur, girişte de belirttiğimiz gibi, görüntülü sohbet operatörünün kıyafetidir. Bir erkeğin gözüne hitap edecek kadar güzel giyinmek bu işte esastır. Peki, görüntülü sohbet operatörü, uygulamada bir erkeğin gözüne nasıl hitap eder? Şimdi bu soruya cevap arayalım. Genelde görüntülü sohbet operatörleri görüşmeye, yarım yüz olarak konuşmaya başlar ve sohbet ilerledikçe yüzünün tamamını gösterir. Bunun birçok sebebi bulunmaktadır. Ancak bir erkek için maalesef yarım yüz biriyle konuşmak çok zevkli değildir. Hatta bazen erkek kullanıcı bilinçaltında karşısındakinin bir kadın olduğunu bile hissedememektedir. Bu sebeple görüntülü sohbet operatörü kıyafetiyle karşı taraftaki erkek üyeye karşısında bir kadın olduğu hissiyatını vermelidir. Bunun en güzel yöntemi de askılı kıyafetler giyinmektir. Görüntülü görüşmede aksesuar olarak ne takmalı? Kadının şıklığını, güzelliğini ve zarafetini bütünleyen en önemli unsur kuşkusuz aksesuarlardır. Görüntülü sohbet operatörü de kameralı sohbet ederken, onu kadın gibi gösteren aksesuarlar kullanmaktadır. Özellikle yuvarlak ve büyük küpeler hem görüntülü sohbet operatörünü daha güzel gösterir, hem de görüşmeni daha uzun sürmesini sağlar. Yaptığımız istatistiklerde görüntülü sohbet esnasında da büyük ve halka küpe takan görüntülü sohbet operatörlerinin daha uzun görüşmeler yaptığını görmekteyiz. Görüntülü görüşmede nasıl makyaj yapmalı? Özellikle yarım yüz yapılan görüşmelerde makyaj çok önemlidir. Yalnız makyajdan kasıt bir davete gidermiş gibi yapılan ağır bir makyaj değildir. Hafif bir ruj, yüzdeki pürüzleri kapatan bir fondöten yeterlidir. Güzel bir ışıklandırma altında, hafif bir ruj sürmüş görüntülü sohbet operatörü, karşı taraftaki erkek üyeyi kredisi bitene kadar hatta tutabilir. Ayrıca görüntülü sohbet operatörünün bulunduğu ortamda tek olması, arkadan başka birinin sesi gelmemesi, televizyon, radyo gibi teknolojik aletlerin açık olmaması da oldukça önemlidir.
Eğer görüntülü sohbet operatörü olmak için başvuru yapmak istiyorsanız video açıklamasındaki formu doldurabilirsiniz. İşe alım uzmanlarımız sizi en kısa sürede arayacaktır.